Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ankara Boat Show'dan herkese selamlar dostlar. Ankara'dayız, sudayız ve teknedeyiz, yani Galaxy'deyiz. Ankara'da Boat Show başladı. 7-11 Mayıs tarihleri arasında Ankara'dayız dostlar. Birçok firma var. Çok güzel bir fuar. Açık alanı da var, kapalı alanı da var. Daha size şöyle göstereyim. Bakın burada böyle bir sürü jet skiler falan var ve bir sürü de tekne firmaları var. Galaxy de burada. Size hem Boat Show'u birazcık göstereceğim hem de Galaxy'yi göstereceğim ve Galaxy'deki Yaza Merhaba kampanyasından bahsedeceğim. Standa doğru gidelim. Giderken de bir yandan da size fuarı göstereyim. Ankara'da fuar mı olur? Oluyor. Neden olmasın? Düşünün, Düsseldorf dünyanın en büyük boat show merkezi. Deniz yok Düsseldorf'ta ama dünyanın en büyük boat show'unu yapıyorlar. O yüzden de farklı illerde fuar olması da güzel bir şey. Murat abi gerçekten süper bir iş çıkardı. Çok güzel fuar. Hafta içi olmasına rağmen çok güzel ilgi var. Yoğundu. Hadi gidelim. Burada da biz de böyle havuza bir tane tekne koydum. Galaxy koydum. Da havuzun üstüne dedim dursun. Yakışıklı yakışıklı dursun. Fuar girişinden size göstereceğim. Ve Galaxy bayrakları daha burada hemen ilk girişte sizi karşılıyor dostlar. Galaxy bayrakları burada. Honda'nın da burada böyle bir standı var. Araba da var, motor da var, jet ski de var, tekne de var. Dolu dolu bir fuar. Fuar ana girişi burası. Burası ana girişimiz. Yol kenarından böyle gidiyoruz. Buradan böyle giriyoruz. Bu arada davetiyeler 150 TL. Şimdi fuardan girdik. Burada böyle tekneler var. QR kodu okutup fiyatlarına bakabilirsiniz. Orası havuz. Buradan da böyle gidiyoruz. Bakar mısınız? Kuş sesleri eşliğinde fuar. Süper. Açık hava, hava güzel, güneşli, sıcak. Tişörtleyiz. Safter burada. Safter. Yılların Safter'i. Fuarın böyle girdik.
Yusuf abi.
Bir tane göm, utanma ha.
Yusuf abiyi çok seviyoruz.
Bozkurtlar ölmez.
Hastayız. Değil mi abim? <laughs> Ne yiyorsunuz?
Abi gel.
Gel gör.
Afiyet olsun.
Biz de böyle abi.
Burma kadayıf.
Değil mi?
Evet abi. Gel.
İyi alayım hadi.
Al. Nasıl gidiyor?
Bora sen anlatacaksın.
Neyi?
Sen anlatacaksın nasıl gidiyor?
Neyi anlatayım? Abi bedavadan hallice tekneler var başkan. Daha ne olsun ya?
Abi değil mi? Bedavada. Kaç para abi mesela?
Evet. 90 bin lira abi. Al hayrını gör. Daha ne olsun?
Süper, süper abi değil mi? Daha ne olsun? Ortalama.
Motor ile 350 abi.
Daha ne olsun abi?
Yani tekne satıyoruz abi.
350 bin lira ne abi?
İnsanlar alsın binsin diye.
Bugün iPhone 150 bin lira oldu ya.
Ha mesela.
Anladın mı? 350 bin lira tekne alıyorsun.
Ama işte
Çok iyi.
yok fuarda fiyatlar aşağıda yani.
Evet. Çok uygun.
İnsanları da bekliyoruz. Gelsinler abi. Ayağına sağlık.
Ne demek abi? Safter. Yılların firması abi. Hastayız değil mi? Boracığım?
Aynen hastayız. Seviyoruz.
Bilin abi.
Bu işi seviyoruz.
Seviyorum. Yani.
Bayılıyoruz. Sence nasıl? Sen nasıl gözlemin nasıl abi?
Güzel, bence çok güzel fuar.
Değil mi?
Yer güzel abi.
Güzel abi bence de.
Canavar gibi.
İnsanlar da gelsin, görsün.
Bir şey söyleyeyim mi?
Bence fena değil.
İlk güne göre güzel, hareketli yani.
Evet bence de.
İlk güne göre güzel yani fuarda.
Güzel, güzel, güzel. Yani insanlar ilgili alakalı, aynen öyle.
Ben bu kadar beklemiyordum, açık söyleyeyim.
İlgili alakalı güzel.
Çünkü hafta ortası bugün, çarşamba günü.
Evet.
Ama ben çarşamba bu kadar böyle gelen giden olacağını düşünmüyordum bu kadar.
Kesinlikle. Bir de şey insanlar da şöyle düşünüyor. Ankara'da fuar mı olur ya diyor.
Olur abi.
Mesela, niye olmasın abi?
Niye Düsseldorf oluyor.
Aynen öyle.
Bugün söyledim, ayıp söylemesi, açılış konuşmasını yaptım da fuarın.
Hı hı.
Bugün onun şeyde ya.
Dinledik canım, aşk olsun ya. Dediler Nedim konuşacak dediler. Geldik hemen.
<laughs> Düsseldorf'ta deniz yok.
<laughs>
Dünyanın en büyük boat show var abi.
Aynen öyle. Aynen abi.
Hani kitlenmeyelim, deniz olmayan yerde olmaz diye.
Aynen. Önemli olan sevmek.
Tabii Malatya'da, barajda, orada barajlar var, göller var. Abi 70 tane tekne var bir tane barajda.
Aynen.
Gideceğim, çekim yapacağım mesela onlarla.
Aynen öyle. Ve çok güzel yerler.
Hı?
Yani çekim için falan çok güzel yerler. Çok keyifli.
Evet abi, Malatya'da birçok, Anadolu'nun birçok yerinde göllerde denize giriyor, baraja, göle giriyor teknelerle.
Abi bu kadar zengin bir ülkede bu kadar imkan varken denizden bu kadar uzak olmak da insanı üzüyor.
Evet doğru.
İşte o yüzden de biz hani insanları böyle denizle barıştırmak için insanlara düzgün, kaliteli ve fiyat performans olarak iyi bir şey sunmamız lazım.
Doğru. Doğru.
Aslında büyük de bir sorumluluk. Yani bu metrede tekneler üreten insanlar için yani ilk tecrübe çok önemli.
Doğru. Aynen öyle. Daha ne olsun.
<laughs> Aynen.
Her şeyi söyledim. Bana bir şey bakma. Bırakmadı.
<laughs> Açık.
Görüşürüz. <laughs> Önemli.
Tabii severiz abi. Uğrayacağım.
<laughs> Bekliyorum. Hadi görüşürüz.
Evet dostlar, geldik standa. Yine bir ekranımız var. Bütün videolarımızı orada gösteriyoruz. Sait abi balıkta. Balık mı arıyorsun Sait abi? <laughs> Balık koyacak. Orası çapa dolabımız abi. İçeride dolaplarımız var. Evet dostlar, Ankara'dayız fuarda. Galaxy artık görselsiz, yani görsel yapmıyoruz. Eskiden görsel vardı. Artık görselimiz yok. Çünkü römorkla at çek vesaire yaparken bu kenardan halatla bağlıyorlar vesaire, kenarlarına oluyor, çiziliyor vesaire veya sürtüyorlar, burası yırtıldı. Çünkü dayanmıyor abi. O yüzden de kaldırdık onu. Artık böyle beyaz yaptık. Su altı aydınlatmaları var ve bordo aydınlatmaları var. Galaxy Yacht burası.
Tamam. Suları getireceğim de.
Getir abi, sucu geldi. Su altı aydınlatması var ve bordo aydınlatması var. Artık beyaz bakın. Ve yenilikler var. Konsol büyüdü ve arkaya çok güzel motor masası yaptık. Onu size göstereceğim. Bakın şimdi dinlenceden çıkıyoruz. Bu motor üstü masamız. Burada böyle takılırken motorun üstüne böyle kromdan ve üst ahşap, tamamen marin bir ahşaptır. Ahşaptan bir masa yaptık. Bardaklıklarımız var. Burada balık tutarken yiyeceğinizi içeceğinizi de buraya koyabilirsiniz. Bu bir yenilik. Ve ikinci yenilik, aydınlatma barları yaptık. Yetti mi? Yetmedi. Hadi gelin içeri gidelim. İçeri girdiğimizde de konsolumuzu değiştirdik. Konsolumuz daha büyük oldu ve daha eğimli oldu. Geliştiriyoruz. Her zaman geliştiriyoruz. Kolay değil. Yani hem geliştirmek hem de bir yeni bir ürün üretirken revize etmek kolay olmuyor. Konsolu büyüttük. Arkaya böyle çok güzel bir masa koyduk. Sadık abi, fuarın ilk günü yoğunum, kusura bakma böyle biraz şey yapamadım ama.
Ya ne demek, ne demek. Süper ya. Çok keyif alıyoruz. Biz balık da yakaladık.
Balık ne zaman abi, hangi ara?
Abi yakaladık abi.
Ankara'da?
Valla Nedim çok keyifli, çok güzel. Biz çok sevdik tekneyi. Ben uyumayı seviyorum. Benim uyumam lazım.
Uzanmayı seviyorsunuz, evet.
Ben evet.
Ben de uzanmayı seviyorum.
Ben uzanıp uyumak.
Uyumak değil de uzanmayı seviyorum.
Çektik ya.
Abi var ya, harikasın ya.
Yani
Şuradan attı, şuradan geldi ya. Buradan, şuradan mı?
ben
Mera burada galiba abi. Mera burada. Tamam. Mera burada.
uzanıp uyumak lazım. Uyumak güzel bir şey abi.
Değil mi? Uzanma, keyif. Bu tam sana göre aslında bu da.
Bir de balık yakalayacağım. Evet abi.
Bu da tam sana. Oh abi maşallah.
<laughs>
Rakısız olmaz ama.
Evet.
Rakısız olmaz.
Çok teşekkür ederiz.
Rakısız.
Hakikaten tam bizim ihtiyacımızı bence karşılayacak bir tekne bu. Çok avantajlı olacağını düşünüyorum.
Değil mi? Siz de balıkçıymışsınız bu arada.
Evet, merak.
Evet.
Drasana gidiyor, 25-30'luk balığı yakalıyor, öpüyor, fotoğraf çekiyor, denize atıyor abi.
Evet doğru. Evet öyle doğru.
Denize atıyor.
Geçen de konuşmuştuk yine. Evet evet.
Evet, evet.
Evet dostlar, fuara özel kampanyamız 350.000 TL Galaxy. Neler var? Dinlencemiz var. Bolt şarter, konsol siperlik, UMAPA, ışıklı bayrak direği, İskele sancak feneri, tutamaçlar, koç boynuzları, sintine pompası, bardaklıklar, file vesaire gibi standart donanım. Minder, masa, yüzme merdiveni, içerideki ışıklar, işte su altı aydınlatma, roll bar falan, bunların hepsi artık opsiyonda. Minderi de opsiyona aldık. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ankara'dan selamlar herkese.